Aga bunlar nasıl bu kafaya geliyor? Hap mı alıyorlar ya?
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin bacım. Geçiyordum öyle bir uğradım. Eve resim lazım da. Bu ne?
Tablo. Adı Gelecek.
Ha. Simsiyah hiçbir şey yok bunda.
Belki geleceğimizin ne kadar karanlık olduğunu anlatmak istiyordur.
Hadi ya. O şekil işler de var demek sizde. Kaç para bu?
150 bin.
150 bin
Dolar.
Üstelik.
Ayşegül abla, ben yanlış bir şey yaptım değil mi?
Evet, yanlış bir şey yaptın.
En iyisi vazgeçmek lazım bu beyin işinden.
Belki de vazgeçmek gerekir. Yani belki birbirinize göre değilsinizdir. Belki bir yerlerde seni mutlu edecek başka birileri vardır.
Yine de çabuk pes etmeyelim.
Bazen en iyi fırsatlar vazgeçtiğin anda gelir. Bilemezsin.
Evet ahali, hazır mıyız? Şimdi herkes bir dize söylüyor, tamam mı? Sinan başla.
Doğum günüm yalandan.
Yeni çıktım alaydan.
Doğmasaydım anamdan.
Ayrılmazdım babamdan.
Çok güzel be, çok güzel be. Tamam, hemen ikinci kıtaya geçiyoruz.
Efendim maalesef halkımız cahil, halkımız aptal. Yani bu ülke nereye gidiyor diye insan kendine sormadan edemiyor. Ne sanattan anlarlar ne tiyatrodan. Boş, bomboş insanlar. Vallahi Nasıl söyleyeyim yani, bazen kendime soruyorum ben burada niye resim yapıyorum diye. Kime resim yapıyorum diye soruyorum kendi kendime.
Eşeğin yapıyorsun. Tövbe tövbe. Sen bana baksana lan dingil. Resimleri millete sanat diye iteliyorsun. Ondan sonra üstüne 150 bin de cukkalıyorsun. Zaten şampanya desen gırla. Patlatan patlatana. O da yetmezmiş gibi memleketin kaymağını yiyorsun. Sonra da millete laf ediyorsun ha. Ne yaptı lan bu millet size? Ha? Ne kabahat işledik de sana yaranamıyoruz lan?
Güvenlik, atın şunu dışarı.
Neyimizi beğenmiyorsun lan? Ha? Lan babanın tapulu malı mı lan bu memleket? Ha? Lan madem beğenmiyorsun, kalk git. Git lan buradan.
Bak bakayım. Tanıdın mı? Çarptığın köpek. Öldürdüğün köpek. Hiç mi vicdanın yok lan? Musa abinin canı yok mu oğlum? Artık yok. Neden? Çünkü sen onu öldürdün.
Tamam dedem. Ben gerekeni dedim. Hadi.
Sen bunu öldürdün ya. Ben de seni öldürürüm. Hangi deliğe girersen bulurum. Orada kafana sıkarım. Sıktığım yere de gömerim. Anladın mı lan? Şerefsiz! Hayvan.
Tamam dedem. Hadi.
Öldü lan.
Tamam.
Öldü oğlum.
Hadi. Hadi dedem.
İnsan değil misin oğlum sen? İnsan değil misiniz oğlum?
Dedem hadi.
Aşk garibe yakışır.
Sadıksa kavuşur.
Kapısında kul olur.
Olmazsa kendi bilir.
Geldik gecenin sonuna.
Devam edelim oyuna.
Kandım güzel oyuna.
İnat etme a güzel. Gel gireyim koyun. Köyüne. Köyüne.
Gözlerini gördünüz mü dedem? Hani böyle köy çocukları olur. Karda kışta okumaya giderler hani. Onlar gibi bakıyordu da. Böyle masum, garip, fukara.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.